Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok uzun zaman zamandan sonra video çekiyorum ve çok çok daha uzun bir zamandan sonra Skibidi Toilet Tower Defense videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, en son iki tane epic'im vardı galiba, öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar, oyunda bayağı bir arkadaşlarımın yardımıyla geliştim. Ee, arkadaşlar oyun çok güzel bir hal aldı. Böyle çok farklı oyun haritaları geldi. İstediğimiz haritaya gidebiliyoruz. E, ondan sonra bir sürü yeni karakter geldi. Çünkü arkadaşlar ben galiba en son Episode elli güncellemesinde falan çekmiştim. Şimdi Episode altmış altıdayız ve çok nadir bölüm geliyor zaten. E, ondan dolayı çok uzun bir zaman geçti. Arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi en son galiba benim Large T V Man'im ve Medic Kameraman'ım vardı arkadaşlar. Medic Kameraman'e bu, e, bu kamera woman'ı aldım arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bu kamera woman'ı aldım. Çok iyi bir keskin nişancı. Bu kamera helikopteri aldım. Arkadaşım verdi. E, bir de bunu iki tane epic'imi verdim arkadaşlar. Sadece bu bir epic için. Çünkü arkadaşlar bunun bir değeri var. Şimdi altta gördüğünüz gibi şekerlerimiz var ve bu şekerler her beş yüz olduğunda gidip bu Halloween Shop denilen yerden bir kutu açabiliyoruz arkadaşlar. Ve bu oyuna yeni gelen bir güncelleme beş yüz tane şeker iki yüz Robux'a denk geliyor ve bu çok fazla bir miktar. Ee, şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bu Scary Crate'deki şeyler diğerlerine göre anladığınız kadarıyla zor çıkıyor. Evet. Ve buradan arkadaşım benim en zor sıfır virgül biri arkadaşlar normalde bile çıkartamıyoruz. Ve arkadaşım en sondaki kırmızı olanı çıkarttı. Ben de en ortadaki mor olan var. Ve o sadece dünyada bir kişi de var arkadaşlar. Arkadaşım o bir kişiden biri. Ee, yani o da tebrik etmelisiniz. Ben öyle diyorum. Arkadaşlar şimdi yeni gelen değişik, bakın parantez içinde değişik haritalardan bir tanesinde başlayalım. Palm Paradise. Neden değişik arkadaşlar? Çünkü bir önceki bölümlerde bildiğiniz gibi e, bizim tuvaletlerimiz bir yerden çıkabiliyordu. Ama bu Palm Paradise dediğimiz yerde iki yerden çıkıyorlar. Ve artık çok zorlar böyle haritalara göre ayrılmıyor arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Artık istediğiniz haritada istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Ben şimdi en kolayından başlayacağım. Eğer kazanırsak bize elli tane para verecek arkadaşlar. Bakın bu iki yerden geliyor. Ben hemen keskin nişancı dediğimi koyayım.
Şöyle arkadaşlar, bu zaten tek atıyor burada şimdi. Ee, size asıl bu oyunda yapmanız gereken şeyi göstereceğim. Şimdi bunu koyduk. Değil mi? Bu taktik çok iyi bir taktik. Bunu koyduk arkadaşlar. Sonra bu surveillance kamera woman'ımızı, bunun adı böyle arkadaşlar. Ee, üç yüz paramız olduğunda yükselteceğiz. Şu an altta bilmeyenler için paramız gözüküyor. Ama üç yüz paramız daha olmadı ve o zamana kadar tuvaletler maalesef geçti biraz. Şöyle dört para ihtiyacım var, tamam. Artık bu daha geniş bir alanı görüyor. Tamam arkadaşlar, şimdi biz bunu hallettik. Şimdi şu yeni aldığım ön ortada size söylediğim e, adı nedir? O bal kabaklı olan var. Şimdi o bal kabaklı olanı nereye koyarsanız koyun zaten o size para veriyor. Yani bir vurma gibi, hasar verme gibi, bununki gibi bir yararı yok. Sadece parayla ilgili. Bakın ben buraya koydum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Bu şu an bana her wave başında yüz lira kazandırıyor. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapıyoruz? Böyle yükseltiyoruz. Bu kendi kendine daha çok para veriyor bize. Ee, arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey, bunu bir kere yükselttik ya. Gidiyoruz buraya. Tam olarak burası. Paramız iki yüz olduğunda bu kamera elinden bir tane koyuyoruz ve onu yükseltiyoruz. Bakın arkadaşlar, buradan kameramanlar çıkıyor yine bilmediğiniz için. Bunlar zamanla çok güçleniyor. Ee, şimdi bakın buradan yükseltiyoruz bunu biz. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi Skibidi Tuvalet'te üç tane ana kameraman var. Bildiğimiz kameraman. Büyük kamera, büyük muhabirlerin kullandığı kameraman var. Ee, bir de arkadaşlar bildiğiniz Titan kameraman var. Ki o çok güçlü bildiğiniz gibi. Şimdi biz bunu yükselttikçe farklı çeşitte çıkarıyoruz onlardan. Bakın şimdi sekiz yüz oldu ya, biz bu easy de elemeyeceğiz bence de. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey bizim bu surveillance kamera buna destek vermemiz. Diğerleri geçebilir. Çok önemli mi? Hayır. Neden? Çünkü birazdan bir bomba olacak. Bakın bu çok güçlü değil gibi gözükebilir. Ama çok geniş bir alanda vurdurursanız bunu arkadaşlar, bu saniyede falan olsa da güzel vuruyor. Ki bunu çıkartmak çok kolay. Bunu herkes çıkartabilir. Oyunu biraz oynadıktan sonra. Bakın arkadaşlar, bu şimdi buraya gelen her şeyi bununla öldürüyor.
Bakın Pumpkin Farmer dediğimiz şey de bize para veriyor şu anda. Onu bir yükseltmeyeceğim. Yükseltmeyeceğim. Çünkü kamerayı yükselteceğim. Arkadaşlar bakın şimdi size bomba haber geliyor. Gördüğünüz gibi burada muhabirlerin kullandığı kameraman çıktı. Ama biz bu kamerameni bir sonraki wave'de çok büyük, çok hızlı giden bir titan kameramene dönüştüreceğiz. Ee, bunun için bin beş yüz liramız olması gerekiyor. Yani oyun için dolar. Ee, arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu Assassin tuvaletler var. Şimdi geldiklerini gördüm. Bunlar çok güçlü arkadaşlar. Çünkü çok hızlılar. Ama eğer şu ana kadar geliştiyseniz Assassin tuvaletleri çok kolay alıyorsunuz. Ve bunun için tek yapmanız gereken gelişmek. Başka hiçbir işiniz yok. Gelişin, başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakın şimdi burada da artık Titan kameraman çıkacak. Biraz daha göstereceğim size arkadaşlar. Bu Surveillance Camera Woman da tek başına kötü kaldı. Burada. Merak etmeyin, ilerideki hazırlıklar burada yardım ediyor. Ama şimdi bunun yanında bir tane daha şu sesliden koymamız lazım. Arkadaşlar canınız biraz azalacak şu an ilerideki. Bakalım ne kadar var. İyi iyi. Beklediğimden daha iyi. Şimdi bunların her biri elli hasar verse zar zor olsa belki bir kazanma ihtimalimiz var. Yani çok zor. Bunu da maksadım. Bakın arkadaşlar Titan kameramanlar da bunlar. Çok güçlüler. Bayağı bir hasar veriyorlar. Yani arkadaşlar oyun çok güzelleşti. Gerçekten çok güzelleşti. Bir de arkadaşlar size bir öneri. Bu nereden koyarsanız o kadar hızlı böyle yolun burada iki tane olduğu için bir yere böyle gidiyor arkadaşlar. Ee, şimdi ben bunu arkadaşımla oynadım bu haritayı. Arkadaşımda da bunun aynısı vardı şu anda kamera helikopter yazarın. Arkadaşlar ben bir tane kamera helikopter koydum. Baktım kara, kameraman gidiyor. Onun yani biz ikimiz taraf seçmiştik. Böyle arkadaşlar mesela buraya ben koyuyordum. Buraya o koyuyordu. Onun benim koyduğum onun tarafına gidiyordu. Sonra arkadaşım da koydu. Onun koyduğu benim tarafıma gitti. Arkadaşlar bunun nedeni oyunun karşılıklı olması da diyebiliriz bir tık. Arkadaşlar şimdi ikisi de bunların aynı tarafa gidiyor mu? Ben de bunu merak ediyorum. Tek başıma oynuyorum şu anda oyunu bildiğiniz gibi. Ve eğer tek başıma bana geliyorsa bu sadece çok iyi bir şey.
Arkadaşlar ilk önce şuradan da bir titan çıkarmamız lazım ama. Yoksa yenilebilirim yani. Heh, buradan da titan çıkacak artık. Şimdi ben sadece bunu yükselteceğim. Neden? Paraya ihtiyacı var. Paradan sonra orayı neredeyse full olarak şu şundan buraya fullleyeceğim. Bundan buraya fullleyeceğim. Ki arkadaşlar bunlar ileridekilere çok fazla bir kolaylık sağlasın. İleride Titan kameraman var. Evet ama Titan kameraman tek başına bir şey yapamaz. Bizim bu Titan kameramen'e iyice bir yardım vermemiz lazım. Çünkü arkadaşlar çok gıcık bir şey var oyunda. Geldi mi bakayım. Hala gelmemiş. Ama oyunda şu an biz kolay oynuyoruz ya, ondan gelecek mi bilmiyorum ama Dual Claw Tuvalet diye bir şey var. iki elli tuvalet demek. Arkadaşlar ya iki pençeli pardon. Çok gıcık bir şey. Gerçekten çok gıcık bir şey. Ee, arkadaşımla oynuyorduk. Biz orta seviyeyi seçtik. Hep yenildik. Nedenini söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü o gıcık dediğim e, tuvalet bizi hep öldürdü. Hep. Diğerleri de uyutuyor çünkü arkadaşlar ve bu çok bizim çok kötü etkiliyordu. Hatta arkadaşım bir ara e, bu beni uyutuyor falan demeye başladı benimkileri. Biz de o zaman anladık. Yani arkadaşlar medium'a girecekseniz yapmanız gereken şey ilk önce birincisi kesinlikle ağrıda vuran bir şey koyacaksınız. Veya çok uzun menzilli bunun gibi. Neden arkadaşlar? Ee, bunlar şeyden şey olduktan sonra bile uyuduktan sonra bile yine onlara vurabilirler. Ki bu da büyük bir avantaj olur. Çünkü o beş saniyede bir falan uyutuyor yanından geçenleri. Ondan dolayı bunu böyle yapmanız lazım. Yani oynayacaksanız. Bunu böyle yaparsanız çok güzel bir taktik olur sizin için de. Şimdi arkadaşlar ben burayı söylediğim gibi bu kamera woman'larla dolduracağım. Çünkü arkadaş arada bir T V ben kaynadım. Dur şuraya da koyayım da. Şimdi şuraya da arkadaşlar şöyle bir speaker helikopter koyacağım. Bazıları şey diyor olabilir. Ya neden Titan Speaker ben, ay, Titan kamera ben çıkaranı koymuyorsun diyor olabilir. Arkadaşlar şimdi ben onu size söylemeyeyim. Bakın ne yazıyor söyleyeyim mi burada? Diyor ki kamera helikopteri koymak için bir limitiniz var diyor.
Arkadaşlar bu limit dediği şey iki tane bir oyunda kamera helikopter koyabilirsiniz. Yoksa arkadaşlar oyun çöker yani. Çok güçlü olursunuz oyunda. O zaman da oyunun hiçbir anlamı kalmaz ki boss geldi ve boss eriyor. Kazandık. Arkadaşlar şimdi yine Pal Paradise'a gireceğim ve video yirmi dakika falan olabilir. Çok uzun olabilir. Ee, ama umarım sıkılmadan izlersiniz. Arkadaşlar bir de videonun sonunda yüz paramız olacağı için bir pet açacağım. Ee, bu pet sizin şansınız olacak. Yani bana çok kötü şeyler çıkıyor hep. Belki de sizin şansınızla bir bu peti iyi çıkacak bir peti kullanabiliriz ve bu çok işimize yarar. Çünkü arkadaşlar bana en fazla şu açtığım şeylerden e, nadir çıktı. Çünkü çok zor arkadaşlar. Buradan çıkarmak çok zor. yüzde dört şans var. Zaten yüzde dört şansla kim bir şey çıkaracak diyebilirsiniz. Benim arkadaşım yüzde sıfır birlik çıkardı. Ama arkadaşım da diyor ki ben orada Robux yatırdığım için olabilir diyor. Ondan dolayı mı bilmiyoruz. Onu söyleyeyim. Hatta arkadaşlar ben bu el çabuk geleceğim ya. Vazgeçtim. Ben bu el çabuk geleceğim. Çünkü arkadaşlar bu el çabuk gelirse zaten yirmi tane para bize geliyor. otuz beş para geliyor ve bizim yirmi paraya ihtiyacımız var. Bir pet açmak için. Şimdi arkadaşlar hatta Nightmare'ı seçeceğim. En zor olanı. Ki hızlı bitsin ve fazla para gelsin. Şunu atlayalım. Şimdi çok kötü bir şey yapacağım. Buraya geldik ya. Buraya koyacağım. Çok fazla geliyorlar. Hatta şunu da açayım. Bakayım. Çok hızlı gidiyorlar. Bravo size. Bravo size. Şimdi onları destekliyor gibi gözükebilirim ama hızlıca bitsin istiyorum yani. Bakın şu anda şuradan dolanıyorlar. Tam onların olduğu noktaya geleceğim sizin için. Heh, tam buradalar. Bakın şimdi gidiyorlar. Bım bım bım. Ben bunlara öncülük edeceğim. Hatta ben bunlardan önce gideceğim. Hadi yarış, kim daha önce bizim kuleye gidiyor.
Tabii ki de ben. Glasses tuvaletler geldi arkadaşlar. Glasses tuvaletlere karşı şunu koymayacaksınız bakın. Bunu koymayacaksınız çünkü onlar işlemiyor. Ben de az geldim. Arkadaşlar size söylediğim tuvalet gelirse göstereceğim. Bakın glasses tuvaletler de şu gri olanlar. Şimdi size söylediğim tuvalet geldi bakın arkadaşlar. Hatta size göstermek için bir tane bir şey koyayım. Param yok. Param olsaydı sizin için bir şey koyacaktım. Bu onu uyutacaktı zaten. Bakayım. Ne kadar hasar yemiş sonra da bakayım. Çok hasar yememiz lazım. Heh, tamam, daha fazla hasar veriyorlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Diğer ordu da buradan geliyor. Onlarla da yarış yapacağım. Ama bu sefer kurallara uygun yapacağım. Ben de onlarla aynı yoldan gideceğim dermişim. Ama bunun hızlı bitmesi lazımdı ya. Hadi daha hızlı gelin. Bakın mutant tuvalet geliyor arkadaşlar. Şimdi onu da göstereyim. Bu tuvalet yürüyor. Bakın bildiğiniz yürüyor. Bu tuvalette boss. Demin bunu kestik biz arkadaşlar. Hem de çok kolay kestik. Hadi hasar veriyorlar. Hadi kaybedelim. Çok az kaldı, kaybediyoruz. Arkadaşlar şimdi sen deli misin, niye kaybediyorsun falan diyebilirsiniz. Para gelsin. Sonra pet atayım, videoyu bitireyim. Ve kaybettik. Aa, beklediğimden daha fazla para geldi. Ya. Neyse arkadaşlar şimdi hadi pet açmaya gidelim. Ee, ilk önce pet açmak için bir taktik uygulamamız lazım. Benim şöyle bir taktiğim var. Yani olmuyor ama yine de bir deneyeceğim. Bakın kameramanın ilk iki harfi ne? K değil mi? K yazdım. Speakerman'in ilk iki harfi ne? S P değil mi? S P yazdım. T V Man'in ilk iki harfi ne? T V. Onları da yazdım. Şimdi arkadaşlar Summon Units'i bulalım. Ha, burada. Şimdi buradan ne çıkarsa artık şansımıza. Ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Açtım. En kolay çıktı. Evet arkadaşlar o kadar bunun için uğraştık. Şimdi büyük ihtimalle çok kötü bir şaşkınlığa uğradınız. Ben de uğradım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Uzun zamandır aynı abonede takılıp kaldık. Ama yani iyi bir abonedeyiz şu anda. Ne olur abone olun arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.